Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde bütün çiçeklerinizde ve özellikle orkidelerde kullanabileceğiniz çok etkili bir sıvı bitki besini, bir gübre tarifi hazırlayacağız. Öncesinde orkidelere besin verme noktasında bir takım soru işaretleri var. Bunlarla ilgili de size bilgi vermek istiyorum. Özellikle orkidelere ne zaman gübre verilmesi gerekiyor ve orkideler çiçekliyken gübre verilir mi? Sıvı bitki besinleri verilir mi? Bununla ilgili çok fazla soru geliyor. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Orkidelere çiçekliyken gübre verilir mi? Orkideler çiçekliyken tabii ki gübre verilmesi gerekiyor. Çünkü çiçekliyken daha çok orkideler gücünü çiçeğe verir ve yaprak ve köklerin gelişimi yavaşlar. Bu dönemde orkidelere gübre verdiğiniz zaman orkide hem çiçeğe gücünü verdiği gibi hem de yeni yaprak ve kök çıkarmaya devam eder. Özellikle uçtan tomurcuklanması da devam eder. Bugün sizlere muz ile çok güzel bir, çok etkili bir sıvı bitki besini hazırlayacağız orkideler için. Bizim için gerekli olan muzun kabuğu. Özellikle muzun kabuğunu neden kullanıyorum? İçerisinde fosfor, magnezyum, potasyum, B, C, K vitaminleri ve birçok faydalı besin var ve bunlar orkidelerin gelişimine inanılmaz destek sağlıyor. Sadece orkidelerinize değil, bütün çiçeklerinize kullanabilirsiniz. Evde orkide besliyorsanız mutlaka orkidelerinize belirli aralıklarla sıvı bitki besinleri vermelisiniz. Bakın kabuklarını soydum. Hemen kabuklarını küçük parçalara kesiyoruz. Bu işlem ile daha da kolay kullanmış olacağız yapacağımız sıvı bitki besinini. Burada özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Bu tarz sıvı bitki besinlerini yaparken mutlaka bekleme süresine çok dikkat edin. Çok fazla bekletmeyin. Bunun için bir şişeye ihtiyacım var ve içerisine doğradığım muz kabuklarını koyuyorum. Bu sıvı bitki besini benim orkidelerime her ay mutlaka kullandığım bir sıvı bitki besini ve gerçekten çok güzel sonuçlar elde ediyorum bu sıvı bitki besiniyle. Bakın görüyorsunuz, sizler isterseniz muz kabuklarınız çoksa tamamıyla kavanozu muz kabuğuyla doldurabilirsiniz. Üzerine de arıtma suyu koyuyorum. Su soğuk bir su. Bakın bu şekilde üzeri doluncaya kadar suyu koyduk. Ve bunun şimdi kapağını kapatıp bunu bir gece dinlendireceğim. Kesinlikle bu tarz sıvı bitki besinlerini çok fazla bekletmeyin. Çünkü muz kabuğunda şeker oranı fazla olduğu için meyve şekeri orkidelerin böceklenmesine, sineklenmesine sebep olabilir. Çünkü bekledikçe kokmaya başlar. Bir gece idealdir.
Geriye kalan hemen ikinci tarifimi de göstermek istiyorum. Yani sizler muz kabuklarını iki yöntemle deneyebilirsiniz. Bu yöntem daha pratik. Bir gün beklemenize gerek yok. Bakın bu şekilde kaynayan suyun içerisine doğradığım muz kabuklarını koyuyorum. Bütün muz kabuklarını içerisine ilave ediyoruz. Ve daha sonra bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynamaya başladıktan sonra özellikle burada 10 dakika tek beklemeniz gerekiyor. Yani 10 dakikadan fazla kaynatmayın. 10 dakika kaynadıktan sonra altını kapatıp soğumaya bırakmamız gerekiyor. İyice soğuduktan sonra artık iki sıvı bitki besinimizi de çiçeklerimize verebiliriz. Evet, bir gece beklettiğim muz kabuğu suyum hazır. Bir gece bekleyen muz kabuğu suyu bakın bu şekilde oluyor. Rengi değişiyor. Bu artık yeterince beklediğini gösteriyor. Yani toplamda 12 saat beklettim. Ve şimdi süzüyorum. Bizim için önemli olan suyu. Zaten muz kabuğunun içerisindeki bütün vitaminler suyuna geçiyor. Bu tarz gübreler sineklenme yapmaz. Sadece çok fazla bekletirseniz kokacağı için ve daha sonra şerbetleneceği için bu tarz bitki besinleri tabii ki sineği çekebilir. O yüzden benim verdiğim tarife göre bir gece bekletmeniz yeterlidir. Ve şimdi her bir saksı için yine vereceğimiz ölçü de önemli. Her bir saksı için 5 ile 8 yemek kaşığı arasında verebilirsiniz. En fazla 8 yemek kaşığı verin. Yine fazla verdiğiniz zaman bu yine ister istemez orkidelere yarar yerine zarar verebilir. Bu tarz bitki besinlerini verirken bekleme süresi ve verilen kaşık sayısı, ölçü çok önemlidir. Bunlara dikkat etmediğiniz takdirde tabii ki istenilen sonucu alamazsınız. Sonuç olarak bakın bol bol aktif kökler, yeni kökler çıkarmaya başlıyor. Hem saksı içinde hem de hava köklerinde şu anda kökler gayet aktif ve güzel. Aynı zamanda yeni yaprak çıkarmasını sağlıyor bakın. Ve aynı zamanda bol bol canlı yaprakların, parlak yaprakların ve çiçeklerin de açmasına yardımcı oluyor. Orkidemiz hem çiçekli hem de gelişimi devam ediyor. İkinci tarifimiz ise bu daha çok beklemek istemeyenler için daha pratik. Aynı gün içerisinde verebiliyorsunuz. Yine sadece suyunu vereceğiz. Yine bakın her bir saksıya 8 yemek kaşığı kadar bu karışımdan vereceğim. Özellikle orkidelerinize sıvı bitki besini verirken normal sulama aralığını da ihmal etmeyin. Sulamayı sadece köklere bakarak yapın ve eğer sulama zamanı gelmişse mutlaka sulayın. Ama sıvı bitki besinlerini 20 günde bir, ayda bir arada veriyoruz. Yani sadece bununla beslediğimiz zaman artık su vermiyoruz diye bir şey yok. Ve bakın görüyorsunuz muz kabuğunun sonuçları da gayet güzel.
Aktif yine kökler, hava kökleri. Görüyorsunuz bu orkidenin gerçekten gelişimine çok fayda sağlıyor. Bol bol yeni kökler, aktif kökler sonuç olarak muz kabuğu suyu bunların gelişimini sağlıyor. Hemen şöyle yakından da göstermek istiyorum. Ve görüyorsunuz yaprakları da çok canlı, hem de yeni çiçek dalı çıkarıyor. Bakın gördüğünüz üzere tomurcuklar çok canlı ve çok sağlıklı. Gayet de güzel uzamaya devam ediyor. Muz kabuğu özellikle çiçeklerin, tomurcukların daha hızlı büyümesine ve uçtan daha da uzun olmasına yardımcı olur. Diğer ikinci konu ise orkidelere ne zaman besin vermemiz gerekiyor? Bu da yine çok önemli. Buna geçmeden önce videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Evet, orkidelere besin vermenin de tabii ki bir zaman aralığı vardır. Ne zaman vermemiz gerekiyor? Bu da önemli. Bunun için orkidenin özellikle çiçeklerini yeni döktüyse ve çiçeklerini döktükten sonra hem yeni kökler çıkarabilmesi için hem de orkidenizin yeni çiçek dalı çıkarabilmesi için hemen besin vermeniz gerekiyor. Bunu çiçeklerini döktükten hemen sonra başlayıp 20 günde bir orkidelerinize düzenli olarak değişik sıvı bitki besinleri vermeyi ihmal etmeyin. Bu orkideler için çok önemli. İkincisi ise orkidenizi yeni aldıysanız hemen orkideye gübre vermeyin. Orkidenin mutlaka o ortama alışması gerekiyor. Bu da 2 hafta sürer. 2 hafta sonra yeni alınan orkideye de bu sıvı bitki besinlerini verebilirsiniz. Ve üçüncüsü ise çiçekliyken gelişimin devam edebilmesi için ve bol bol tomurcukların uzayabilmesi için yine sıvı bitki besinleri verebilirsiniz. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar kısmından sorular sorup yorumlar yazabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.